Ben başucumdan da ayırmıyorum. Epey hırpalandı benim kitap. Erozyon Dede kitabı. Bunu iki bin sekiz yılı baskısı bu. Bunu elime alınca ben de bir şey yaptım. Bir fikir uyandı. Dedim ki ben bunu hem özetleyeyim, hem derleyeyim, toparlayayım. O arada çoğu arkadaşımızın Isparta toplantısında he, bu e, kitapçıkları bir şekilde bastırdım. Kırmızı süveterli adam ve kırmızı süveterli çocuk diye. Ben bunları bastırdım ama Hayrettin Bey'in nasıl karşılayacağını, karşılayacağını bilmiyorum. Isparta toplantısında bir fırsat buldum. Adamın başında öldü, yandan fotoğraf çekiyor, çekileceğim diye uğraşıyor. Arkasına geçiyor, fotoğraf çekileceğim diye uğraşıyor. Üstüne çıkıyor, fotoğraf çekileceğim diye uğraşıyor. Ama bulamıyoruz ki adamla bir beş dakika, iki dakika bir oturalım, konuşalım. Bir şey yapalım. O kendisi rahmetli gecenin bir vakti arardı. Engin böyle böyle, burada ben bunu okudum, sen bunu okudun mu, bundan haberin var mı diye bir arada gecede sohbet, telefon da açardı kafasına göre. Uzatmayalım. Isparta'da bunun yanında iki tane adamla kitapçıkları verdim. Ben de gittim uzağa şöyle onu gözetleyecek şekilde ok, bakıyorum ne yapacak diye. Evirdi, çevirdi, bir daha baktı, içine baktı, dışına baktı. Onu aldı, evirdi, çevirdi, içine baktı, dışına baktı. Göz göze geldik. O iki gözünü yumdu. Dedim tamam, bu işi hallettik. Sınıfı yani olur ya, eksiğimiz olur, fazlamız olur. Her şey olur. Yine iki bin beşte Alanya'ya geldi. Gazeteciler geldi, röportaj yapacaklar. Konuşuyorlar. Engin dedi, bu toplantı bitince bana dedi, o şöyle dedi, on iki on üç yaşlarında dedi, kız bulacaksın dedi. Ben tabii onun üslubunu az buçuk bildiğim için pek yadırgamadım da gazeteciler ona adama bak ya, neden bahsediyor, ne diyor lan bu falan. O aralar hepimizin hatırlayacağı gibi Hüseyin Üzmez mi, Hüseyin Küsmez mi bir adam vardı. Yani adamın yaptığı bir çirkinlik günlerce, haftalarca, aylarca basında, gazetede her yerde yer ediyor. Adam sabahtan akşama kadar memleketin açlığıyla, susuzluğuyla, yokluğuyla, yoksulluğuyla uğraşıyor. Toprakla, toprakla ilgili konuşuyor. Bir de bir satır bir yerde işi yok. Adamın tepkisi bu. Onu, de, onu anlatmak istediği o, onu vurgulamak istediği o.
Hayrettin Bey en kızdığım adamdı. Benim ne derdim vardı. Çocuklarım büyüdü, büyüdüğü görmedim. Çok kaç para kazanıyorum bu işten diye de soruyordu bir aralar. Ulan ne para kazanması? Cebimizden veriyorduk. Bir yatmaya yemeye para alıyorlardı. E ondan da alsalardı bari. Helal olsun, hoş olsun. Bakın, toprak tabii hepsi de, ağaç da değerli, çiçek de, arı da, böcük de hepsi değerli de. Ben Çerkez kökenliyim. Benim için birinci sırada en önemli sorun, insani bir ilişkide en önemli şey saygıdır. Saygısı yoksa bir adamın ben onu lider diye tanımam, hiçbir şeyde diye tanımam. Ve fark etmez yani benim için. Yozgat bir toplantısında öğlen arası toplantıya yetişti. Salona girdi, onu gören ayağa kalkmaya başladı kapıda. Onu da ayırmışlar en son salonun en başında bir masa. Oraya gidecek ama o, o adım attıkça masalardan kalkıyorlar. Adım attıkça masalardan kalkıyorlar. O arada bir U dönüşü yaptı. Gitti girdi kapının girişindeki masanın dibine oturdu. Şimdi arkadaşlar hepimiz bu memleketin çocuğuyuz. Lider bir şeyin başkanı içeri girecek. Sen yerinde oturacaksın. Lider seni. Yara yara, kaldıra kaldıra, kıra kıra gösterecek, şaka sata satacak güya ya akıl sıra. Biz de salağız ya. Gidecek masanın başı oturacak, herkes şak şak. Vallahi adam döndü, kapının dibindeki masaya oturdu. Yani bu daha tabii bir sürü şeyimiz var da arkadaşlarımın da hakkını, arkadaşlarımın da zamanını çalmak istemiyorum. Siz de beni uyarmıyorsunuz ama evet. Yani Hayrettin Bey hakikaten toprak ve insani değerlerin erozyonuna önder bir kişiydi. Lester Brown geldi. Bilir misiniz Lester Brown'u, tanır mı oradaki arkadaşların çoğu? Bir kısmı veyahut da tanıyanlara kaldırsın. Görmüyorum tabii, şaka diyorum, şaka diyorum, şaka diyorum. Şaka diyorum. Ee, şimdi adamı dinliyoruz. Ee, o Kadir Has Üniversitesi'nde yanılmıyorsam onun etkinliğiydi. Ee, Ben gelmeden evvel de epey araştırdım adam kimdir bu Lester Brown diye. O bej bir pantolon, mavi bir gömlek giyip bütün ceketi aynı ceket, gömleği aynı ceket, pantolonu aynı pantolon, ayakkabısı aynı pantolon. Yani kafa aynı kırmızı süveter kafasında bir profesör. Obama'nın o zaman danışmanıymış. Bu Dünyanın Durumu kitaplarında editörü, başkanı, enstitünün başkanı falan yapmış bir değerli bir bilim adamı. Şimdi oranın şeysi, nickine pir diyorlar ona. Pir. Şimdi o çıktı, konuştu, etti. Şimdi baktım ben onun konuşma üslubuna. Şimdi biz millet olarak şimdi kapıyı ört. Şşt, den kapıyı örtsene. Bak şimdi ikisi iki deyim, iki konuşma arasında fark bana göre var. Birisindeki e, kapıyı ört eylemi, ikisi de şşt, ben kapıyı örtsene. Farklı bir yaklaşım, farklı bir dikkatini çeken bir espri var, bir şey var orada, bir güzellik var. Dedim bu adam pirse konuşma ve yazma düşünce şeysinde Hayrettin Bey dedim pir oğlu pir. Çünkü dinletiyor. O iki, aha şu slaytı da görün çocuklar. Aha bunu da görün. Aha bu, bu iki tane daha var. İki tane daha var diye sabahlara kadar, yani sabahları mübalağa yapmayayım da, yani normal iki saatse beş saat biz o slaytların başında onu anlatacak, bunu anlatacak, o gösterir, bu gösterir, artık gözler süzülüyor gidiyor. Hayrettin Bey hala anlatır. <laughs> Tabii şey adam, Allah rahmet eylesin, nurlar içinde yatsın. E, tabii bizim gönlümüzde her zaman bir numaralı gönüllü olarak kalacak. Öyle inanıyorum ve bir Meksika, Meksika atasözüyle bitirmek isterim. Sizi tanıyan en son kişi öldüğünde siz de ölürsünüz. Bütün arkadaşlarıma kahve ısmarlıyorum. Gönülden sevgiler, saygılar. Teşekkür ederim. Siz de sağ olun. Sürçülisan ettikse affola.